Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kendime kanal kanalım var, kendime özel. Arda Erciyes diye kanalı. Arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar bundan sonra hep beraber Brawl Stars oynayacağız. Başka oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle yine sizi çok lafı tutmayayım. Arkadaşlar sizi çok lafı tutmayayım.
Let's go have a look-see.
Görevlerim var arkadaşlar. Görevlerimi yapacağım.
Let's go have a look-see.
Görüyorsunuz ki mega kutu var. Şu kademede. Mega kutuyu alacağım arkadaşlar. Açacağım. Görüyorsunuz ki mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Şuradan görevlerimi tamamlayalım arkadaşlar. Evet.
Somebody call for Surge?
Oh. Aa, kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Bakalım şimdi kaybedecek mi? Arkadaşlar videomuz biraz uzun olacak. Yani şimdiden söyleyeyim. Oo, olamaz. Hayır. Arkadaşlar Nani çok zor bölümde.
Let's go have a look-see.
Ama adam keseceğiz arkadaşlar. Adam keseceğimiz için bir dakika. Bir sürü görevim var. Hmm. Ektarla yapalım arkadaşlar. Ektarla hızlıca yaparız, bitiririz. Sonra kupa kasarız biraz arkadaşlar sizlerle beraber. Ondan sonra botlarla biraz oynarız arkadaşlar. Savaş yaparız. Ben tek olurum, onların üç olur arkadaşlar. Ya siz üzülmeyin, ben bölümde çok şeyler yapacağım. Arkadaşlar şimdi biraz kupa kasacağız. Sonra bayağı kastıktan sonra botlarla böyle ben tek olacağım, onların içi öyle şeyler yapacağız arkadaşlar.
You can't make me.
Savaş topunda tek oynayayım. Topunda falan.
Oh. Onlar ikisini birbirini yesin arkadaşlar. Ben de şuradan olamaz. Sen boğazlık. Oo! Arkadaşlar çok zor durumdayım. Ne yapacağımı şaşırdım artık. Çok zor durumdayım arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Canımı yükseltmem lazım. Bizi sıkıştırdılar ortadan arkadaşlar. Oradan bizi sıkıştırdılar. Birini uçacağım arkadaşlar. Şunlar, şunlardan birini uçacağım. Şimdi halledeyim işini bacını.
Don't be salty.
Şimdi halledeyim şunu. Şunu hemen ultimi doldurayım hızlıca. Olamaz, hadi çabuk doldurmam lazım. Çabuk çabuk güzel. Tam da tam da. Şimdi Edgar'la onu uçacağım yoksa beni öldürür. Olamaz. Kötü yakalandık arkadaşlar. Olamaz, orada da adam var. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok zor durumdayız şu an. Çok sıkıntılarımız var. Bizi bırakmıyorlar bir türlü. Çok sıkıntılarımız var. Bizi bıraksalar çok mutlu olacağım. Şimdi bunlardan birini uçacağım. Şunu uçacağım. Aa, hadi güzel. Oo, yeter artık. Çok güzel arkadaşlar. Tam bir takım olduk. Şunların kusura bakma canım. Bu ki bizim. Şunu uçacağım arkadaşlar. Bunların ikisine de uçacağım. Tamam güzel. Çok güzel.
Back on the grind.
Biraz daha kasalım arkadaşlar. Sonra dediğim gibi yapacağız. Botlarla kuracağız.
Back on the grind.
Savaşacağım. üçe bir. Bakalım kim yenecek. Belki kendime bir adam alırım arkadaşlar. Zorlanırsam. Aa, sen benim peşimi bırak bir dostum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrar oyna diyeceğiz.
You can't make me.
Niye'nin suçuydu arkadaşlar. Güzel bir karakter seçseydi El Primo gibi yenebilirdik. Yani belki ölmeye devam edebilirdik. Neyse arkadaşlar. Oyun geride kaldı.
Mortis bana bu Mortis'i uçacağım arkadaşlar şimdi. Bir fırsat anlıyorum. Ne uçsam diye. Uçmama gerek yok arkadaşlar. Zaten bu halletti.
Don't touch the scarf.
Ben de şuna uçmak istiyorum. İkisini birden. Aa, ben niye uçtum onlara arkadaşlar? Hayır. Hayır, öldük. Hayır, tekrar oyna diyeceğim. Tekrar oyna.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar şansa bak, Mortis çıktı. Ah. Ne alayım, oraya kaçmak istiyorum.
Alone.
Ben de çok sinirlendim.
So awesome.
Değil mi? Birinci olursak kupa eksiğim, kupa borcumuzu biraz öderiz arkadaşlar. Kupa borcumuz var bizim. Hem Supercell'e hem şimdi on iki kupa. Oh. Dur lan, artist taslıyorum, gelin. Mortis sen alırsın onu. Sen öldün benziyor. Ölmediysen gel arkama. Aa, beni de şimdi bu beni de soktun bu duruma. O zaman anca karar ver, anca karar ver. Ölmek istemiyorum Mortis. Hayır, sen de öldün, ben ne yapacağım tek? Arkadaşlar bir sürü borç kupamız oldu. Bayağı kupa yani. Yani nasıl yapsak? Bir tane
This is so lame.
mecbur kasmak zorundayız arkadaşlar. Uzattım. Çok uzattım bu bölümü. Mecburiyetten. Güzel.
Don't touch the scarf.
Bayağı güzel. Şu grubu hallettik mi arkadaşlar? Şu grup önemli. Hmm. Grupları bir yakınlaştırmamız lazım birbirine arkadaşlar.
Ew.
Yakınlaştırdık mı geri kalan onlara kalmış. Ne yaparlar, öldürürler mi, gebertirler mi, onlara kalmış. Ah! Ölürsem sen kaçarsın. Ah! Ah! O killeri almam lazım. Aldım. Beş tane. Kaç şimdi?
Oo, bunlar kolaymış arkadaşlar. Bunlar velet oyuncağımız. İkisini birden alabilecek güçteyim ama ikisi de birden saldırmasa bari. Güzel. İyi bir takım olduk Brock'la. Bununla belki kazanabiliriz tekrar ne derse. Yine mi geldin bacım? Sen ne çok geliyorsun bakayım. Onları alman lazım dostum. Onları alman lazım. Bravo. Bravo sana. Sen tam bir Brock'cusun. Ona sıkman lazım aslanım benim. Aslan parçası. Bravo sana. Adamsın sen. Sıra bizde. Sıra bende. Bunları bunları onları öldürmem lazım. Ama ultim de yok arkadaşlar. Ah, ultim olsa onun işine hakkından gelirdim bir şekilde. Çıkış diyeceğim.
YOLO, woo.
Devam diyeceğim. Arkadaşlar kazanırsam botlarla oynayacağım.
YOLO, woo.
Ona sıkman lazım bir şekilde. Kaçtım, bravo. Arkama geç. O kill almak için, herkes birbirini kesmek için çok iyi bir şey. Bunu uçmam lazım. Bunu halletmem. Oo arkadaşlar iyi bir hamle yaptı. Beni koruman lazım Hector. Bravo Ems. Bravo. Bravo Dynamike şimdi. Değil mi o? Dynamike'a benzettim biraz. Kusura bakmayın. Ah, şunu öldürmem lazım. Oo, sen öldün gibi gözüküyor dostum. Neyse rahmetli oldum, ben kaçayım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bana yetişemezler benim hızıma. Edgar normal çok hızlı. Bak hiç ulti kullanmadan onları hemen fakeledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tara dört kilo alabilirim. Tara'ya zıplayacağım ama ya. Sizi sıkıştırdık burada. Sen öldün, tamam çık. Aa, boku yedim şimdi arkadaşlar. Aa! Benim ultim var dayı. Sen bana kafayı taktın ama ben de sana takarım. Bak yedi kupa kazandık gene. Kazanacağız yine. Oo. Gücünüz ancak iki kişiye yetiyor değil mi bir kişiye? Temiz gelmese o oyunu alırız biraz. Bravo. O görevi onu da yaparız.
YOLO, woo.
Arkadaşlar şimdi bunu da yapacağım bunun görevini. Kusura bakmayın. Bunu da tamamlamak istiyorum daha az kalmışken. Bir dakika.
Hem daha bak videoya daha var arkadaşlar bitmesine.
You can't
Yani rahatça izleyebilirsiniz.
No rest for the wicked.
Edgar bu Edgar da bu arada çok iyi arkadaşlar. Direkt birinci olduk.
E B O Brawl Stars.
Oo. Arkadaşlar o görevi de yapmak istiyorum onun yanına. Ben öldürürüm zaten. Oo güzel.
This is so lame.
Takım arkadaşım Gildi. Onlar da birbirini kesecek arkadaşlar, zıpla. Güzel. Şimdi oradan zıpla. Mükemmeliz. Mükemmeliz, mükemmeliz. Hesaplaşmaya kalalım. Bravo. Burası artı bir şey veriyor arkadaşlar. Adamsın. İki eldir birinci olur. Süper. İki görev de tamamlandı arkadaşlar.
Uh, back on the grind.
Açıyoruz şimdi. Taş alıyoruz. otuz taş. Buradan bir kutu açacağım. Bir şey çıkmayacak arkadaşlar biliyorum. Öylesine açtım. Belki çıkar diye büyük ihtimal. Oranlara bakacağım. Buradan çıkar mı? Hmm. Karakter çıkması zaten kötü bir durum. Dostluk maçı kurdum. Niye kurulmuyor? Pardon, buradan çıkmam lazım. Heh. Mor Cennet'te kapışacağım birileriyle. Mor Cennet, Mor Cennet. Piper rengimizi alıyorum arkadaşlar. Piper rengimizi onların içinden ayıracağım. üç üç yapacağız.
Oh,
Hatta bizden birini kapatayım arkadaşlar. Onlar üç kişi olsun, biz iki kişi olalım.
this ain't my
Güzel, Frank sıkıntı olacak biraz arkadaşlar. Onu da halletmeye çalışacağız. Ama uzaktan Frank'i ben alırım. Arkadaşlar. Tam zamanında. Bir. Hadi. Aa. Olsa alırsın sen onu. Yavaşlattım seni bebeğim. Tüh. Piper rengimizi hafife almayın. Piper rengimizi. Aa.
Hop uçmadım. Bir saniye sen şu pro şeyi. Sen şunu bir ye. Güzel, o da onu öldür. Bravo. Bravo. Sana yardım edeceğim. Ölmeyesin. Tamam, ölmek zorundaydın. Çünkü ben bir halletmem lazım şunun işini. Tara tara tara. Böyle yenildik gibi gözüküyor arkadaşlar. Rakip bayağı güzel. Bayağı güzel karakterler bot çıkmış. Zıpla. Bombalar. Ah. Bu maçı kaybettik galiba. Uçacağım şöyle. Bir, iki. Güzel. Şimdi isabetledik mi süper. Ama kaybettik her türlü arkadaşlar. Ah. Hayır. Uh. Uh. Sen şunu şunu bir ye. Zıpla. Bum bum diye. Bir. Hadi değsin. Değdi mi? Kazandık arkadaşlar. Nasıl kazandık? Baya. Lan oğlum bu ne? İmdat. Ölmüyor bir türlü yakından. Piper yakından acayip kötü arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Acayip kötü yakından. Piper. Mor Cennet kötü arkadaşlar. Hmm, taşı tek de kapışacağım. Hmm, hangisini alsam? Fırtına Çayır ol olabilir. On bot olacak. Ben de Piper, Piper seçtim. Hmm, hmm, hmm. Fırtına Çayır bayağı iyi bir bölüm. Burada uzakçılar, bu uzakçı mekan arkadaşlar. Kesinlikle bu seçilmez burada. Seçilir ama asıl burada bu seçilir arkadaşlar. Ben uzakçı hem bulcu. Bot akıllı değilse çalıdan gelecek sandım. Balyon alacağım şimdi arkadaşlar, izleyin. Nasıl alıyorum bu balyonu? Bir de ise değmiyor ki arkadaşlar. Ee, görünmez. Ben şunu ultimle puf diye tak tak. Bakın tek atacağım. Bir ellemesem benim bir şeylerimi be. Arkadaşlar ya. Piper'lı olmadı. Hmm. Edgar'la oynayacağım. Edgar.
I could do this if I wanted to.
Bu iyi. Tekli haritada. Hepsini toplarım bir sıralarım.
Boring.
Hepsini toplarım arkadaşlar. Şu Poco'yu önce bir toplayalım dayı.
Leave me alone.
Poco'yu bir toplayak önce. Ben bir kaldırak Poco'yu. Toplayak, Avut ikiyi toplayacağız. Toplayak Avut ikiyi, güzel. Topladım. Poco Stars, Boom Boom Stars tüm toplayayım. Hepsini toplayacağım arkadaşlar. Hepsini bir patates edeceğim. Patates patlıcan edeceğim. Poco, Poco'ya kafayı taktım. Poco ölecek arkadaşlar. Mezarı da ben kazacağım. Mezarı bende olacak. Monta bu sen çok kaşındın. Yapıştıralım ultiyi.
Get away from me.
Beni yakından yenemez bu. Hallederim onun şimdi dört bot dört. Hesaplaşmada kimle oynayacağız acaba? Ha, aynı killi. Onu alabiliriz. Ben alamaz mıyım ben? Birinciyiz. Toplayacağım demiştim hepsini nektarla arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer bölümde.